Kesinlikle Allah rızası için bir kardeşleri olarak acizane bir tavsiyede bulunmak istiyorum.
Estağfurullah, buyurun.
Buraya giden kardeşlerimiz, biz oraya bir müfettiş olarak gitmiyoruz. Bizler Suudi Arabistan Teftiş Kurulu Başkanı değiliz. İnsanların nasıl ibadet yaptıklarını, onları denetleyecek bir makam mevkiye sahip değiliz. Yani bu amaçla gitmiyoruz. Bizim oraya gitmek istediğimiz şey, yapmak istediğimiz şey Allah'ın rızasını kazanmak için umre yapmak, ibadet yapmak amacıyla gidiyoruz. Şimdi kimileri farklı ibadet edebiliyor mezheplerin farklılıklarına göre.
Evet.
Bu bizi ilgilendirmiyor ki, biz kendimizden sorumluyuz. Yani aslında biz onların bu ibadet şekilleriyle uğraşırken kendi zamanımızı onlara heba etmiş oluyoruz. Yani boş geçirmiş oluyoruz. Neden? Çünkü biz onun ibadet şekliyle uğraşacağımıza Kabe-i Muazzama'da bir tavaf fazla yapacağız. Belki bir vakit namaz fazla kılacağız. Çünkü orada yapılan ibadetler 100.000 kat, 100.000 derece daha sevap.